Merhaba şıllıklar, Nurdisina ile ananızı bile uyutacak masallara hoş geldiniz. Van varmış, Van yokmuş. Rapunzel adında bir şıllık kalede hapismiş filan, buraları biliyorsunuz. Bir gün sersem bir prens bunu kurtarmaya filan gelmiş.
Merhaba Rapunzel, çok güzelsin.
Bana bak sersem, lak lak etmeyi kes de beni buradan kurtar.
İyi ama nasıl?
Geri zekalı, bu saçları babamın hayrına mı uzattım sanıyorsun? Tut şunu. 10 yıldır masal kahramanıyım, böyle salak görmedim. Yavaş ulan hayvan evladı, yeni fön çektirdim. Şimdi sen benimle evlenmek istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde salak prensim ben.
Yaşasın. Beni gratise götür. Ha? Aman tanrım, bu katil. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Silah, bıçak, bomba, aman tanrım. Aha, muz.
Gel buraya beyinsiz.
İmdat! Tanrı'ya şükür bugün de zekiyim. İmdat! Kaç Sebze Nur, kaç! Enes Batur'un üçgen kilodu adına, aman tanrım.
Ananı sobeledim.
Hoş ulan TikTokçu. Koş pusi koş.
Gel buraya Suriyeli eskort.
Aman tanrım. He, kaçarken bile otoban şılığıyım, aman tanrım. Evet.
Gel buraya. Ha?
Ay Yüce İsa. Tarla başı silikonuma ne yaptın, aman tanrım.
Bu ne lan?
Ulan burası zengin evi, 2-3 dolar bulsam kârdır ha. Valla fakir bünyem birazcık bayram etsin kız, şurada yok mu?
Bulu bende, bulu bende, vızı bulu bende.
Ananı avradını. Ulan ucuz yırttım ha.
Bulu bende, bulu bende,
Aman tanrım, bu Can Yaman libidom yükseldi.
bulu bende, bulu bende.
Ulan şu memelere bak, benimkinden büyük. Oh shit.
Burada ne yapıyorsun sen?
Allah çarpsın sütyen bakmaya gelmiştim. Turşu Gül Hanım, bu varaklar gerçek altından mı? Ne sandın yaram? Evim varaklı, kocam yaraklı. Turşu Gül Hanım koltukları Adidas'tan aldığını söyledi. Bre cahil pusi, Adidas koltuk markası mı? Adidas araba markası. Kısırda balgam tadı vardı. Tanrı aşkına o kaltak Neriman kısırıma Viagra attı. Programın ortasında kameramana azdım. Bu şıllıkların yorumları umrumda bile değil. Kendi evlerinde sidik kemiriyorlar.
Adana. Merhaba, ben Ukala Velet. En sevdiğim kitap Gri'nin 50 Tonu. Matbaadan yeni çıkmış kitapları koklayıp kafa bulmaya bayılırım. En son okuduğum kitap sadece Şeyma. Lanet olsun, eğitim sistemi değiştirilmeli. Tarla başına üniversite kurulması için elimden geleni yapacağım.
Neriman, hadi gel aşkım.
Fosforlu Neriman Online Bitches'lar. Kadri!
Это был вызов, ё.